Evet, herkese merhabalar. Borsa Kahvesi kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir, her şey yolundadır. Ee, genel anlamda tatsız bir gün geçirdik. Şimdi hemen konuşacağız. Ee, onun dışındaki veriler, gündem ne durumda? Bunlara da bir bakacağız. Videomuza başlamadan önce tekrardan hatırlatmak isterim. Ee, arkadaşlar gerçekten beğeniler bizler için çok önemli. Sizleri de çok yoracak bir şey değil. Böyle videonuzu telefon üzerinden bile izlerken aşağıya bir kaydırıp bir beğeni tuşuna basabilirseniz bizleri çok mutlu edersiniz. İzleyip bu kanalın faydalı olduğunu düşünen e, izleyicilerimiz de varsa ve henüz abone olmadılarsa abone ol tuşuna basarak bizlere katılabilirler. E, ve yorumlarınızı da eksik etmezseniz sohbetimize, muhabbetimize orada da devam etmiş oluruz sizlerle diyelim. Evet, yoğun bir gün, e, gündem yoğun. Bir yandan sabah e, Merkez Bankası ile başladık. Fatih Karahan'ın e, enflasyonla alakalı konuşmaları vardı. Yani çok böyle dişe dokunur bir şey var mıydı? Bence yoktu. Yani genel geçer aslında hepimizin bildiği şeyler üzerinden biraz bahsetti. Yine tabii hani herhangi bir şekilde tehdit oluşturması durumunda en önemli unsur olarak buradaki sıkılaştırma politikalarını kullanacaklarına devam edeceklerini belirttiler. E, açıkçası hani çok da farklı bir şey var mıydı? Benim nezdimde yoktu. Şimdi onun sonrasında bir de dün akşam ee, bizim tarafta aslında, yani siyaset tarafında e, Özgür Özel'in bir çıkışı olmuştu. Yani yarın on ikiyi, öğlen on ikiyi bekle e, Tayyip Erdoğan diyerek işte sana AK Parti'nin kutlu e, yıl dönümlerini vereceğiz falan gibi böyle bu tarz bir konuşması olmuştu. E, bugün de öğlen kendisi bir açıklama yaptı canlı yayında. E, burada da yani çok işin içine girmeyeyim e, konuyla alakalı ama Murat Kapki e, tutuklu olan şahısla alakalı ve buradaki aslında avukatlarla yapılan görüşmeler, e, tehditler gibi bu tarz şeylerden bahsetti. E, ve bununla alakalı da İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı e, bu konuşma sonrasında bu iddialarla ilgili bir soruşturma başladığını açıkladı. Ve sonrasında da süreç bu şekilde şekillendi diyebiliriz şu an için. Ee, bunun sonrasında A B D tarafından aslında işte istihdam verileri vardı, üfe verisi vardı. Bunlar geldi. Ee, diğer istihdam, işte işsizlik haklarından yararlanma gibi veriler fena gelmedi açıkçası ama üfe çok kötü bir veri olarak geldi. Ee, bununla birlikte zaten yurt dışında da görüyorsunuz böyle negatif e, yönde hareketler var. Yani yatay negatif de olsa negatif, e, zaten negatif başladılar ve bu şekilde de devam ediyorlar. E, şimdi bunları bitirdikten sonra Aslında bizim için en önemli yerlerden birisi yarın olacak. Yarın Putin'le Trump'ın bir görüşmesi var. Ve Trump hatırlarsanız şunu söylemişti. Yani işte Putin eğer buradan vazgeçmezse çok ağır yaptırımlar uygulayacağız gibi. Hani bunun cevabı çok ağır olacak gibi bir söylemde vardı. Biraz tehditvari bir söylemdi. Ee, ancak böyle bu tarafta bugün e, yarın yapılacak görüşmeyle alakalı Putin'den de A B D tarafından da böyle çok ılımlı şeyler söylenmeye başladı yarınla alakalı. İşte Putin dedi ki yani Amerika elinden geleni yapıyor bu süreci sonlandırmak için ve bizlere destek olmaya çalıştığını biliyoruz gibi bir açıklama yaptı Putin. Ee, A B D tarafı yine keza hani burada anlaşamayacağımız bir durum yok, kesinlikle bu anlaşma sağlanacak gibi bir konuşma gerçekleştirdi. Ee, Trump sonrasında yani buradan kötü bir haber çıkma ihtimali yüzde yirmi beş dedi. Ee, kötü bir haber çıkarsa zaten Zelenski'yi de aramayacağım, A B'ye de haber vermeyeceğim ama iyi bir haber olursa hepsiyle görüşeceğim teker teker gibi. Böyle o tehdit edilen süreç bir anda aslında e, ılımlı bir havaya doğru dönmüş oldu. E, bakalım tabii yarın da ne olacak, ne bitecek, artık piyasa nasıl bir hareket yapmaya çalışacak, bu veri, bu haberi e, bekleyecek mi ya da bu haberle alakalı bir katalizör etkisi yaratacak mı kendisine bakacağız. Şimdi gündemimiz böyleydi. E, ve bugünü de yüzde bir on beşlik bir geri çekilmeyle tamamladık. Şimdi açıkçası ben dediğim gibi dün de söyledim, bir para girişi olduğu için bir gün öncesinde dün için e, bugün biraz yukarı doğru bir hareket bekliyordum. Ama o gelmedi. Sağlık olsun. Yani problem değil. Ee, ki zaten hani burada bir dönüş formasyonum var acaba dediğimizi bugün iyice artık onaylamış olduk. Yani bu bir evet dönüyoruz mumlarıymış formasyon olarak. Ee, ve biz döndük. Yani on bin dokuz yüz altı artık kırıldı. Ee, bunu da kaldıralım. Hani daha net konuşalım. Artık oradan onay alınacak bir şey kalmadı çünkü. Hatırlarsanız biz e, şunu söylemiştik aslında ilk burada bu hareket dönüş mumunu konuştuğumuz gün. Buradan kalkış yaptığımız hareket on bin dokuz yüzlerde bir onay mı alacak yoksa gelip on bin yedi yüzlere mi bir onay almaya çalışacak? Artık on bin yedi yüze doğru geleceğine e, ikna olduk. Şimdi burası da bir nokta atışı gelir mi gelmez mi onu bilmiyoruz arkadaşlar. Ama burada bakın artık yirmi bir günlük hareketli ortalamada trende değdi. Trende doğru yaklaştı iyice. Burada on bin yedi yüzü yine söylüyorum. E, videomuzun başlığında da hafta sonu söylemiştik. on bin yedi yüz kırılmadığı sürece çok problem olacak bir senaryonun ben ortaya çıkacağını düşünmüyorum. Yani on bin yedi yüz kırılırsa o zaman şuradaki aslında on bin beş yüz civarındaki e, seviyeyi bekleyeceğiz. Eğer burası aşağıya geçilirse zaten o zaman farklı bir şeyi konuşup hani nereden dönebilirizin falını bakmaya başlayabiliriz.
Ama on bin yedi yüze kadar gayet yapılan hareket retest olur. Yani geldiğim, kırdım ve gelip buradan onay alıyorum ve yeniden kalkıyorum hareketi olur bizim için. O yüzden ben hala çok problem dediğim gibi tekrar tekrar söylüyorum bunu her gün ama çok ciddi bir sorun şu an olarak şu an için görmüyorum. Ve şurada da bir gap var. Şu gap'i de kapatmak isteyebilir. Yani bu gap'i kapatıp yukarı da dönebiliriz. on bin yedi yüz yetmiş seviyelerinde aşağı yukarı burada bir gap var. Evet. Ee, buraya kadar salabilir ve sonrasında geriye kalkış yapabiliriz. Yani yüzde sıfır ellilik bir geri çekilme sonrası doldurup yeniden yukarı gidebiliriz. Yani şuradaki günün aslında ben bir şekilde mükafatını alacağımıza inanıyorum ama tabii ki bu hani çok sert bir şekilde gelip sonra bir anda sert iki günde tak tak diye de gidebiliriz. Ee, ama bugün piyasanın özellikle çok fazla satış meraklısı olan bir yanda olduğunu açıkça söyleyebiliriz. Şimdi neden diyeceksiniz? Hemen aracı kurum dağılımımıza bakalım. Ee, bunun öncesinde de hemen şöyle genel bir verilere bakalım. yüz yetmiş milyar hacim gerçekleştirdik bugün. Hacim yine istediğin, istenilen seviyelerde, aslında düşerken çok <laughs> istemeyiz ama, e, olması gereken yerlerde artık. Ve bir buçuk milyara yakın para çıkışı oldu bugün. Tüm piyasadan bir nokta kırk milyar T L para çıktı. En iyi alıcımız diğer üç milyar T L'lik mal aldı ve en iyi satıcımız A bir Kapital oldu. A bir Kapital'in şimdi satışları biraz değişik. E, genellikle tek bir hisse üzerinde yoğunlaştı ama burada sonuç olarak yerleşti. Ama burada benim gözüme çarpan ve çok uzun zamandır görmediğimiz A bir Kapital bir yetmiş altı, Garanti B B V A bir yirmi yedi, Bank of America bir yirmi altı, Info bir milyar. Yani dört tane kurumun da bir milyar üzerinde satış veya alış yaptığı günler hani ben uzun zamandır hatırlamıyorum. üç taneyi gördük hani alış veya satış tarafında. Hani üç milyar, bir milyar, bir buçuk milyar örneğin bunları gördük. Ama bu kadar, e, dördünün de bir milyar üzerinde satış yaptığı bir gün hani uzun zamandır dediğim gibi ben hatırlamıyorum. İlla ki vardır. Yani bizim tarihimizde zaten mümkün değil olmaması. E, ama uzun zamandır böyle bir şeye denk gelmemiştik. E, ve diğerde de bir nokta altmış milyar T L'lik bir satış olduğunu görüyoruz. En iyi alıcı Tera oldu kurumlar bazında ve sonrasında Bulls Yatırım dokuz yüz milyon, İş Yatırım sekiz yüz elli milyon, Ak Yatırım yedi yüz yetmiş ve Ünlü beş yüz on iki milyon oldu. Ve bu şekilde de günü tamamlamış olduk. Aslında pastada zaten bir para çıkışına, e, ve düşüş yönünde bir hareket olacağını net bir şekilde bizlere göstermiş oldu diyelim. Peki bu Tera ile özellikle A bir Kapital bugün neleri sattı? Hemen ona bakalım. Tera en iyi kurumlar bazında alıcı olduğu için en çok bugün dört yüz yetmiş milyon T L ile Can hissesini almış. Ve sonrasında V S N M D, yani yanılmıyorsam Vişne Madencilik mi oluyor bu? Bunlar da, bu da yeni bir halka arz galiba.
E, üç yüz yirmi yedi milyon T L'lik bir alım yapmış. Yani bu arada arkadaşlar ben daha öncesinde hiç trade etmediğim hisseleri ve yeni halka arz olduysa ve ben halka arz olduğundan beri trade etmediysem bazılarının isimlerini bilmiyorum. Kusura bakmayın, yani net şirketin açı, açık, açık halini e, isim ünvan olarak. O yüzden bazen böyle tutuklanabili-, tutuk kalabiliyorum. E, bilginiz olsun. Onun sonrasında Peker Gayrimenkul iki yüz dört milyonluk alım yapmış. Tera kendi hissesini yüz kırk milyon T L almış ve A D S'den de otuz beş milyon T L'lik bir alımla günü bitirmiş. Satış tarafında Türk Hava Yolları'nda kırk iki buçuk milyon. Çok da iş, iş, aslında istekli değilmiş satışta. Arçelik'te on bir buçuk milyon, Mekak sekiz milyon, Şişe beş milyon, Mercan beş milyon. Bu şekilde günü bitirmiş Tera tarafı, aslında Cante'yi almış. Şimdi A bir Kapital'deki durum da tam tersi. A bir Kapital zaten bugün Cante sattı. Yani satışlarına baktığımızda iki nokta kırk iki milyar T L'lik sadece Cante hissesinde bir çıkış görüyoruz A bir Kapital'de. Muhtemelen hissenin kendi özelinde de en iyi satıcı zaten A bir Kapital olmuştur diye düşünüyorum. Yoksa zaten alım tarafında ondan daha iyi alan biri olsaydı en iyi alıcıya yerleşirdi genel pastada da. Cante'den iki kırk ikilik bir satış. Kuyas yüz yirmi milyon T L'lik bir satış yapmış. Ral Y H yüz on altı milyon. G R T H O diye bir hisse var. Ee, seksen iki buçuk milyon T L ve Ülker'de yetmiş iki milyon T L'lik satışlarla günü bitirmiş A bir Kapital ve alım tarafında Efor Çay'dan üç yüz otuz milyon, Eczacıbaşı İlaç, e, seksen sekiz milyonluk alım yapmış. Kardemir D seksen bir buçuk milyon, Esen Elektrik altmış yedi milyon ve Doğan Holding Dohol altmış yedi milyonluk alımlarla Info, e, özür diliyorum A bir Kapital günü bitirmiş. Şimdi Viop tarafında ortalık karışmaya başladı yeniden. Bu gün sonu tablomuz. En iyi longçu diğer, bakın on üç bin kontrat. Bank of America ve Garanti, e, en iyi shortçu oldular. BOFA on bin, on bir bin kontrat daha ekledi. Şimdi burada ilginçtir, İş Yatırım sekiz bin küsur kapattı. BOFA ekledi onun yerine. E, bunun dışında Yapı Kredi'nin hala longluyor olması bizim için yine de fena değil, yani güzel denebilecek bir düzeyde. E, ama BOFA şu anda sürekli hala shortlamaya devam ediyor diyebiliriz. Bir dün boşluk vermişti yanılmıyorsak. Ondan önceki gün de bir ekledi, bugün de ekledi. Bakalım artık nereye kadar gidecek. BOFA yüz, yüz dokuz bine dayandı, yüz on bin oldu. Ee, burada diğer tarafındaki shortçular Allah'tan hala üstünler ve pasta hala longçulardan yana. Ama tabii ki burada Bank of'un sürekli bu kadar arttırması kötü. on bin yedi yüzlere falan inersek acaba orada bir realizasyon yapar mı? Bilmiyoruz, inşallah yapar. E, bu sayının çünkü azalması lazım. İş yatırım yüz elli yedi bin kontrat taşıyor. T E B yüz seksen sekiz bin kontratla long pozisyonunda yine en iyi. E, Yapı Kredi altmış sekiz bin kontrat ve diğer de on dokuz bin kontratla pozisyonlarını taşımaya devam ediyorlar diyebiliriz.
Evet, endekste durum bu. Ee, çok konuşulacak bir şey yok. Yani on bin yedi yüzü bekleyeceğiz artık. Yani böyle el ele tutuşup e, bir set kurup on bin yedi yüzü savunmaya çalışacağız bütün piyasa olarak. Burası kırılmadığı sürece dediğimiz gibi gelip gider, gelip gider. Burada yataya bağlar. Çok önemli değil bizler için. Şimdi yurt dışına bakıyoruz. V I X'in bu hareketi normal. on beşte zaten bu, bu, bu kadar küçük sıçramalar çok normal. Çok problem değil. E, petrol tarafı biraz e, hafif bir şey yapmış. Yok. Onda da bir problem yok. Tamam. yetmiş beş seviyelerine kadar, yetmişlere gelmediği sürece aynen öyle. E, Brent tarafında çok problem olmayacaktır. E, bunun dışında yurt dışı tarafı dediğimiz gibi negatif ve yatay negatifler çok fazla. DAX güzel. E, artı da en azından e, Almanya tarafı. Bunun dışında da geneli kırmızı diyebiliriz. Ve altına gelelim. Altın, evet, dün de konuşmuştuk aslında. Şurayı geçemedikçe, kafayı çarptıkça geçemediği her gün daha da düşecek. E, ve yine resmen onu yaşamışız. kırk yedi yetmişi geçememişiz. kırk yedi elli ikiden şu an kapanış almış ve aşağıda kırk yedi lira sizlere destek seviyesi, kırk yedi yetmiş direnç olacak. Daha üstünde tabii ki bu kadar sıçrar mı bilmeyiz ama kırk sekiz otuz beş gibi trend bandı e, sizlerin aslında takip edeceği seviyeler olacaktır diyelim. Hemen hissemize dönelim. Bir de ona bakalım. Sonrasında artık vedalaşalım. Suwen bugünü yüzde iki nokta yirmi yedilik bir düşüşle kapattı. Yine sıfır altı yüz on sekiz altın oranında oyalanıyoruz. Ee, ben artık güç topladığını düşünüyorum. Normalde biliyorsunuz biz üç dört gün sonra trade'e başladıktan sonra listemizi alıyoruz. Ee, burada o yüzden hala hisse elimizde. Yani zaten bunu biliyorsunuz. Ha, şu ana kadar alamamış ya ama içi de giden varsa ya illa da illa Suwen alacağım ben diyen varsa e, buralarda maliyetlenmek uygun yerler arkadaşlar. on otuz seviyeli ve bandı. Yani on altmış üç ve on otuz arasındaki seviyeler uygun maliyetlenilebilecek yerler bence. Ama muhakkak tabii ki stoplu gidin. Yani şurada şu trendin kırılımında aşağıda bir kırılım olursa bu da aşağı yukarı hani şuralardan aldığınızı düşünelim. yüzde yedi sekizlik bir düşüş sonrasında artık stoplamak kaydıyla hisseyi taşıyın derim ben. E, destek olarak on otuzu takip edeceğiz. Direnç olarak önümüzde yine on altmış üç var. Artık bu kanalın içine de atmak lazım kendimizi. E, bunu da bu şekilde takip edeceğiz. on bir otuz seviyelerinde de bizlerin direnç bölgesi olarak zaten karşısına çıkacak bir seviyede bulunuyor diyebiliriz. Evet, Viop başladı. Bir Viop'a da bakalım ne durumdaymış. Muhtemelen eksi kapatır bugün. Yani öyle olur diye tahmin ediyorum çünkü ciddi düştük. Tabii ne gelir, akşam bir haber gelir mi gelmez mi onu da bilmiyoruz ama şuradan kapatmışız günü ve birazdan başlayacaktır. Benim online'ım devre dışı kalmış. Onu da şimdi fark ettim. Ee, onu da video sonrasında zaten ben bir online haline çeviririm tekrar.
Evet, durum bu. Hafta sonu zaten diğer hisselerimizin analizini yapacağız. Ee, sizlerle birlikte Hektaş, İşsen, e, Pamel, bir de bir hisse daha var. Masar e, Zorlu Holding. Onları da konuşacağız. E, umarım orada da hani güzel fırsatlar yakalayabiliriz. Güzelce portföylerimize katabiliriz. Katamazsak da canımız sağ olsun. Çok önemli değil. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Umarım yarın herkes için çok çok daha güzel bir gün olsun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.